Şimdi o zaman ne yapabilirim abi?
Bir, bir çare bulması lazım.
Evet, bir çare bulması. Bu çareler bir, para büyüyor.
Bir yandan çünkü para da büyüyor hala.
Banka oldun artık. Yani bir yerlere satman lazım o parayı.
Evet. Evet.
Bir yerlere çıkman lazım. Elinde üç dört tane alternatif var. Bir, gidersin sermaye piyasalarında, finansal piyasalarda fon alırsın, hisse senedi alırsın, faize koyarsın bilmem ne falan filan. Faaliyet dışı bir gelire odaklanırsın. Bu birinci seçenek. Yapılabilir. Birçok kurum da yapıyor bunu.
Evet.
Türkiye'de çok meşhur bu bu arada.
Evet. Duyuyorum.
Evet, çok meşhur. Yani Borsa İstanbul şirketlerinin ciddi bir kısmının, ciddi cirolarının ciddi bir kısmı da şey, faaliyet dışı gelirler. Bunlardan dolayı.
Hı hı.
İki, gidersin şirketler satın alırsın. Yani seni tehdit eden rakiplerinden alabileceklerin varsa veya büyümesini gö- öngördüğün, evet bir avantaj sağlayacak, tamamlayıcı bir üründür, tamamlayıcı bir hizmettir mesela.
Bir avantaj sağlayacak. Hı hı.
Bunları satın alabilirsin. Üç, bunlara yatırım yapabilirsin. Dört, aslında bir, yani kendi işine yatırabilirsin bu parayı büyüme için.
Hı hı.
Ee, ve beş, başka bir iş alanına kendin girebilirsin.
Evet.